Merhaba arkadaşlar. Honda Civic 2021 model aracın size bilgi ekranından bahsedeceğim. Buraya geldiğimiz zaman ana ekranda ilk seçenekte aracın LPG'de veyahut da benzinde ne kadar kilometre menzilinin olduğunu ve 100 kilometre ortalama ne kadar yakıt yaktığını gösteren bir menü var karşımızda. Buradan bunları gözlemleyebilirsiniz. İkinci seçeneğe gelecek olursak buradan LPG'nin ne kadar kaldığını gözlemleyebilirsiniz. <clears throat> Daha sonra burada bir şeyimiz var. Hem pusula aynı zamanda da ana ekrandan navigasyonunuzu açtığınız zaman navigasyonu direktmen buraya yansıtabiliyorsunuz arkadaşlar. Burada hız sabitleyicimiz var. 50 kilometre ve 80 kilometre olaraktan kalmış bende. Siz değiştirebilirsiniz. Burada emniyet kemeri menümüz var. Hangi koltukların takılı, hangi koltukların takılı olmadığına dair size bilgi gösteriyor. Daha sonra buradan şu an cihazın bağlı olmadığı için bağlı cihaz yok diyor ama cihazınızı ya da USB'nizi bağladığınız zaman buradan istediğiniz müzikleri seçip değiştirebilirsiniz. Ayrıca buradan radyoya, FM, USB, hani Android Auto, CarPlay, Apple CarPlay, Bluetooth hepsini de gözlemleyip değiştirebilirsiniz. Daha sonra zaten buradan cihaz aramalarınız vesaire yapabilirsiniz. En sonunda da her şeyi kaldırmak isterseniz bu butona basıyorsunuz. Aracın herhangi bir uyarı vermesi halinde burada zaten ünlem işareti var. Buraya gelip kontrol edebiliyorsunuz. Onun haricinde burada bir ekranımız var. Buradaki ekranda yine ana ekranda söylediğim gibi sizlere radyo, USB, iPod, Bluetooth, kendi cihazınızı HDMI girişi olduğu için ekranını yansıtabiliyorsunuz. Daha sonra Android Auto falan da mevcut bu araçta. Burada gördüğümüz üzere bir navigasyonumuz var. Buradan nereye gitmek isterseniz siz seçim yapabilirsiniz. Harici olaraktan buradan audio'ya geldiğiniz zaman zaten ya Bluetooth ya da USB hangisi bağlıysa artık buradan da müzik değiştirebilirsiniz. Akıllı telefon bağlantısı dediğimiz zaman buradan ayarlara geliyoruz. Burada ana ekranın Bluetooth ve Wi-Fi'si de mevcut. Siz buradan Bluetooth'u Wi-Fi'yi açıp cihazınızı eşleştirebilirsiniz aynı zamanda. Burada dediğim gibi Apple CarPlay ve Android Auto var. İsterseniz bir kit alaraktan, isterseniz de USB yoluyla telefonunuzu aktarabilirsiniz.
Daha sonra buradan kamerayı açıp bakabilirsiniz. Siz ayarlarını yapabilirsiniz. Onun haricinde sizlere aktarabileceğim bilgi olaraktan buradan ekran ayarlarınızı, parlaklığını, kontrastını, siyah düzeyini falan ayarlayabilirsiniz. Takometre ayarı dediği, buradaki bu takometre ayarı arkadaşlar, bu ana ekrandan her şeyi kaldırıyor yani. Ekranınızı farklı bir şekilde dönüştürebiliyorsunuz. Eğer isterseniz buradan siz takometre ayarını açık kapalı yapabiliyorsunuz. Ve takometre ayarını kapattığımız zaman hayalet gösterge böyle, yani gayet asgari düzeyde kalmış oluyor. Buradan ben tekrardan açık olanı seçeceğim. Daha sonra ekran ayarları hakkında size bilgi vermiştim zaten, parlaklık falan vesaire. Buradan arka planı değiştirebiliyorsunuz. Mavi, kehribar, mor, kırmızı bu şey seçeneklerimiz var. İstediğiniz rengi mesela kırmızı, istediğiniz rengi siz seçip arka planı değiştirebilirsiniz. Aracınızı ilk aldığınız zaman buradaki dokunma paneli duyarlılığı düşükte olacak. Ben kendim yükseğe çevirdim. Buradan dokunma sesi falan her şeyi siz ayarlayabilirsiniz. Ayrıca burası hem de navigasyonun sesini de size söylüyor. Buradan bip ses düzeyi var. Buradan saat duvar kağıdı türüne geldiğimiz zaman dijital, küçük dijital ya da analog, siz hepsini seçebilirsiniz yani. Buradan size kalmış. Duvar kağıdına geldiğimiz zaman da siz buradan duvar kağıdını da değiştirebilirsiniz eğer isterseniz. Ben orijinal halinde kalmasını tercih ediyorum. Onun haricinde buradan arka planı da siz değiştirebiliyorsunuz. Mesela çok arkadaşlar Honda Civic FC5 grubunda soruyorlar. Hani ben şu ekranı açık koydum. Mesela bu ekranı sürekli açık kalabilir mi gibi. Buradan son ekranı anımsa var. Siz nasıl kalmasını istiyorsanız ekranı buradan o seçeneği açabilirsiniz. Gördüğünüz gibi saat ayarlarımız var. Dış görünümünü değiştir diyor mesela. Buradan dış görünümünü de değiştirebilirsiniz yani. Farklı bir ekrana dönüştürebilirsiniz eğer siz seçerseniz. Onun haricinde fabrika verilerine sıfırlama var. İsterseniz buradan ekranınızı fabrika verilerine sıfırlayabilirsiniz sizler de. Daha sonra da buradan kendi ayarları var. Hesap ekleyebilirsiniz. Erişebilirlik ayarları, cihaz hakkında vesaire gibi. Buradan şeyler var yani özellikler var. Siz kendiniz ayarlayabilirsiniz bunları. Dil ve giriş, şifre vesaire gibi şeyler var işte. Buradan da aynı zamanda Bluetooth'u ve Wi-Fi açabiliyorsunuz. Burada uçak modu var mesela. Yani burada da olması çok güzel bir özellik bence uçak modunun.
Daha sonra size bahsedebileceğim farklı bir şey olaraktan lastik basınçlarınızı ayarlayabiliyorsunuz buradan. Mesela lastik inik uyarı sistemi diyor. Buradan siz tekerlerinize hava bastıktan sonra buradan kalibre et demeniz gerekiyor. Buradan kalibre, tabii ki araç durur halde olacak, kontak açık olacak. Buradan kalibre edeceksiniz ve ana ekrandaki ünlem uyarısı gidecek yani. Burada gösterge ayarları falan var. Mesela takometre, az önce dediğim gibi sokak oto ekran, sokak sokak oto ekran diyor mesela, açık zaten hepsi. Dış sıcaklık mesela ayarlama ekranı var, alarm var, uyarı mesajları ayarları var burada. Anahtarsız erişim ayarı var. Mesela bip sesi, ışık yanıp sönmesi. Bunları da siz buradan ayarlayabilirsiniz. İsterseniz devre dışı bırakabilirsiniz. Mesela ışık yanıp sönmesi diyor. Açık zaten genel olaraktan. Aydınlatma ayarları, yani ekrana bayağı bir güzel her şeyi koymuşlar. İç ışık hem buradan ayarlayabiliyorsunuz hem de buranın haricinde gördüğünüz gibi burada bir çubuk var. Bazı arkadaşların ekran ışığı, genelde bunlar otomatiktir zaten. Buraya basılı tutup yana ya da sola çevirdiğiniz zaman siz buranın ayarını da, parlaklık ayarını da kısıp ya da açabilirsiniz arkadaşlar. Onun haricinde şurada da bir tuş var gördüğünüz üzere. Bu tuşa bastığınız zaman da buradan da parlaklığı ya da komple de kapatabiliyorsunuz. Kendiniz ayarlayabilirsiniz. Mesela oto iç aydınlatma duyarlılığı diyor. Mesela orta derecede, yüksek derecede. Sizin kendi zevkinize kalmış. Silecek açık olduğunda otomatik far açık diyor mesela. Buradan zaten genel olarak fabrika kendisi açık vermiş. Kapı pencere ayarı var. Anahtarsız kilit, geri cevap, güvenlik kilidi zamanlayıcısı. Buradan yani araçtan uzaklaştığınız zaman ne kadar süre içerisinde kitlemesini isterseniz o kadar süre sonra aracı otomatikmen kendisi kilitler arkadaşlar. 30, 60, 90 saniye gibi zaten kendisi vermiş. Hani ideal olan fabrikanın da kendi orijinalinde verdiği şekilde 30 saniye olarak ideal bir şey bence. Burada mesela VAL var. Bu da işte araçtan uzaklaştığınız zaman otomatik kilitleme özelliği. Bunu kapatabilirsiniz. İstemezseniz araç kendini kapatmaz yani. Kesinlikle kilitlemez. Otomatik katlanan kapı aynası. Mesela şimdi 2020 modellerde ve 2021 modellerde, 2019 için geçerli mi bilmiyorum. Ama ilk çıkanlarda bu aynanın otomatik katlanması kilitlendiği zaman araba, o mevcut değildi arkadaşlar. Benim aracım 2021 model olduğu için mesela ana ekranda ben bu ayna katlanmasını istersen buradan kapatabilirsiniz yani. Bu özelliği de 2020 ve 2021 modellere koymuşlar. Böyle olması da çok güzel bir özellik.
Zaten bildiğiniz üzere diğer modellerde buralar dokunmatikti. Bunlara artık ilave bir tuş getirdiler. Ve en önemlisi ses açma kapama, artık burada manuel bir topuz var. Bunu hepimiz çok arıyorduk. Birazcık zor oluyordu. Onun haricinde ana ekrandaki bu direksiyonun üzerindeki tuş da dokunmatikti. Artık dokunmatik değil. Böyle basmatik olmuş. Sesi açıp buradan kapatabiliyorsunuz. Bu da daha güzel bir özellik olmuş. Çünkü insanlar zorlanıyorlardı gerçekten. Daha sonra bakacak olursak eğer, yani pek fazla bir şey kalmadı aslında bahsetmediğim benim sizlere. Buradan saat sıfırlama, bilgi ekranı tercihi, bilgi menüsü. Siz buradan her şeyi ayarlayabilirsiniz. Yani istediğiniz bilgiyi üst, istediğiniz bilgiyi altı alabilirsiniz. Daha sonra sizlere bahsedebileceğim özellikler arasında bir şey kaldı mı? Kalmadı aslına bakarsanız. Yani genel olarak her şeyden bahsettim. Umarım burada gördüğünüz bilgiler de sizin işinize yarar. Teşekkür ederim. İyi günler diliyorum herkese.